Selam. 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 Yeni bir videoya hoş geldin. Gördüğün gibi biraz bir değişiklik var. Çok ufak. Yani sakalımı tamamen kesmiş olmam o da biraz bu şekilde kalalım, zaten geri uzuyor. Hemen bir hafta uzayacak yani. Neyse. Çok şey değil. Saçım da kameranın olduğu yerden çok kötü gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Umarım iyisindir. İyi olup olmayacağını bugün göreceğiz zaten. Şimdi ben bir rastgele karıştırayım. Kartlar bayağı da bir ters. Şöyle çevirsem daha aslında doğru olur. Düzü böyle gibi, evet. Şöyle. Dediğim gibi umarım iyisindir. Ben iyi olmaya çalışıyorum beni sorarsan. Kameram da hiç şeyinde değilmiş, onu nasıl yapalım? Şöyle yapsam. Hiç ortalı değilim, böyle daha iyi değil mi? Umarım öyledir. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bu sefer şey yapmak istiyorum. Tek tek soru soru gidelim diye düşünüyorum. Mesela şu an aşk hayatınla alakalı bir soru sorabilirsin. Sorunu düşünsen bekliyorum. Düşündün mü? Bana söyleyebilirsin tabii ki, evet. Evet. Beklediğim bir soruydu. Yani sorulabilir bir soru, çok absürt denmez. O zaman çok var artık, açamıyorum. Ama birini seç. Şu. Bu mu? Alıyorum bak. Yanlış almayalım şu.
Aldım. Bakalım. Aşkla alakalı sorun. Cevabı neymiş? Kartı görüyorsun zaten. Hemen buradan bakacağım. Bulabilirsem tabii. Sekizli tabii, evet, şurada olması lazım. Bekle, bekle, evet. Tılsım sekizlisi. Düz geldi bu arada kart, evet, onu da belirteyim. Bu kart bize hedeflerimize adım adım yaklaşıyor olduğumuzu hatırlatır ve başlattığımız bir sürecin hatasız ve kusursuz ilerlediğinden haber verir demiş. Ee, düz çıktığı için iyi başlangıçlar, çok çalışmak, ayrıntılara özen göstermek, adım adım hedefe ulaşmak ve emek vermek diyor. Demek ki sizin aşkınız birazcık, ups, aa, ayraç varmış içinde, yeni görüyorum. Sizin aşkınız biraz zamana ve emek vermeye dayalı ki bence aslında biraz olması gereken bu. İşleyen demir pas tutmaz, sabret, çok az kaldı, iyi iş çıkartıyorsun, böyle devam et demiş. Ya bu arada kulaklarımda biraz sorun var, kendimi çok duyamıyorum. Umarım abartı bir ses çıkartmıyorumdur. Burada da şöyle bir şey var. Sayı var. Tabi aynalı demiş şu an. Bir de dokunan herkesin şans kapılarını açsın demiş. Sayılar okuyayım bari. sekiz, bir, yedi, iki, bir, dokuz, yedi, üç, sekiz. Rakamlar bunlardı. Evet, anlamını yani bence güzel. En azından kötü bir şey çıkmadı. Olumsuz bir şey çıkmadı. Öyle düşün. Ee, bir de benim gibi ve işte aranızdaki bekarlara, yani direkt yalnızlara bir tane açmak istiyorum. Hani o tarz bir aşk şeyi olsun. Bulabilecek miyim gibisin.
Benim sorum böyle olsun. Bakalım sizin sorunuz. Siz de kendiniz seçin. Benim gibi olanlar. Bunu da ben seçeyim bari. Kendi sorumu kendim şey yapmak istiyorum. Şunu seçmeye karar verdim. Görüyorsunuz. Şunu aldım. Ee, yine tılsım kartı geldi. Bu sefer iki geldi. Şöyle. Tut tut tut. İki. Bakalım bu neymiş. Bu da düz geldi. Terfi, yükseliş, yolunda giden planlar, şöhret, görüşe çıkmak var. Evet. Güzel haberler gelmek üzere. Çok beceriklisin. Ayrıntılara dikkat et. Herkes seni takdir edecek. Aa pardon, bu üçlü yanlış okudum. Bir saniye, bir saniye, hayır. Görüş gelmiyordur. <laughs> Ups. Bunu okuyacaktık. Evet. Bu kart bize aşırı bir meşguliyet içinde olduğumuzdan bahsederken aynı zamanda hayatı kaçırıyor olabileceğimiz konusunda da uyarır demiş. Uyum sağlamak, çocuksu davranışlar, kısır döngü, maddi dengesizlikler diyor. Yoğun günler seni bekliyor, farklı şeyler denemelisin. Bu kısır döngüden çıkmak senin elinde. Biraz ara vermek iyi gelebilir demiş. Evet. Çok tabi sorumuzun cevabını alamadık açıkçası. Farklı açılımlar bilmiyorum yani, bilsem onları da yaparım ama bir işte izlemediyseniz geçen video var, onu izleyebilirsiniz. üç kart falan açmıştım onda da. Şimdi de bir kariyer sorusu sor bakalım. Bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Ya da okulun, çalışıyorsan işin işte bir kariyer sorusu. Sor bakalım. Sordun mu? O zaman istemediğin kadar kart var. Buradan mı istiyorsun? Şunu mu istiyorsun? Bunu çekiyorum bak. Çektim artık, çok geç. Değiştiremez. Evet. Kupa şövalyesi geldi. Ups. Şey çarptı.
Şimdi alalım bakalım. Kupa şövalyesi acaba nerede? Evet, burada. Ne diyor? En genel anlamıyla bu kart bize beyaz atlı prensimizin yolda olduğundan bahseder demiş. Evet, bunun az önce gelmesi gerekiyordu ama yapacak bir şey yok. Aşk, romantizm, beyaz atlı prens, duygusal ilişki başlangıcı, emin adımlarla ilerlemek, hareketlilik demiş. Kalbinin sesini dinle. Bu da düz geldi bu arada. Beyaz atlı prensin yolda, romantik bir güne hazır ol. Evet, o doğru kişi, hareketli bir döneme giriyorsun demiş. Bu hiç olmadı işte. Şimdi gelmemesi gerekiyordu. Bunun az önce gelmesi gerekiyordu maalesef. O zaman son bir tane yapacağız. Ve buna ciddi ciddi bir şey düşüneceğim ben de. Sen de düşün içinden. Bunu kimseye söylemek yok, tamam mı? İyi de gelse, kötü de gelse bunu kimseye söylemek yok. Ben... Evet. Tamam, ben sorumu buldum. Ve düşünüyorum. Sen de düşün düşün. Hadi birlikte seçelim bunu da. Şu taraftan olsun, şu taraf. Hadi bu taraftan olsun. Şunları atıyorum. Şöyle bak, ben de görmüyorum şu an. Şunu alayım mı? Bunu aldım hadi. Ben de bakmadım. Evet. Kartımız bu. Son sorumuz için. Kılıç ikilisi diyor. Bakalım. Bir kere de olmaz o zaman. Allah Allah, nerede ya? Niye kaybettim şu an? Ha, burada. Kılıç ikilisi. Bu kart karşımıza çok önemli karar aşamasında olduğumuz anlarda çıkabilir. Yapacağınız seçimin sizi zorladığından ve duygularınız ve bandlarınız arasında gidip geldiğinizden bahseder. Bu kart sizleri durgun ve içe kapalı bir dönemde olduğunuz ve gözünüzün kulağınızı dış dünya kapattığınız konusunda sizi uyarıyor. Bak, Bu doğru benim için birazcık. Böyle devam ederseniz ruhsal bir hastalık ile karşı karşıya kalmanız söz konusu olabilir demiş. Yapacak bir şey yok. Kararsızlık, aşırı düşünmek, şüphe etmek, bekleyiş demiş ki evet benim için biraz haklı olabilir. İki arada bir derede kaldığın duyguların sesi dinle, sesini dinle, gerçekleri görmezden gel demiş. Umarım verdiği cevaplar hoşuna gitmiştir. Bu videodan bu kadar olsun. Eğer ki hoşuna gittiyse yine devam ederiz. Farklı açılımları da bilmiyorum. Varsa tabi yapabileceğim, yapmaya çalışırım. Yorumlarda senin de tavsiyelerini bekliyorum. O zaman ben artık gidiyorum. Kendine dikkat et. Görüşürüz, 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 görüşürüz.